Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlarım, ekranları başında bizi izleyen aziz milletimiz, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün on Mart Perşembe ve gündemdeki konulara ilişkin görüşlerimizi, kanaatlerimizi paylaşmak üzere e, huzurlarınızdayım. Kıymetli arkadaşlarım, emperyalist paylaşım savaşı olan Birinci Dünya Savaşı'nın akabinde iki Kasım bin dokuz yüz on yedi'de dönemin İngiltere Savaş Kabinesi Bakanı Balfour'un Siyonist temsilci Rothschild'e yazmış olduğu mektup, Filistin topraklarının işgalini fiilen başlatan hadise olmuştur. Tarihe Balfour Deklarasyonu olarak geçen bu mektubun ardından Filistin topraklarına İngiltere himayesinde Yahudi göçü başlatılmış ve işgal kurumsal bir şekilde dünyanın gözü önünde adeta gerçekleşmiştir. Filistinliler buna karşı çıkmaya çalıştıysa da, özellikle bu Yahudi göçünün ve işgal operasyonun başlangıcında intifadaları da başlatmış olsa ve büyük bedeller ödemiş olmasına rağmen Filistinlilerin maalesef bu işgal engellenememiştir. Nihayetinde ırkçı emperyalizmin hizmetkarı konumundaki İngiltere başta olmak üzere küresel güçlerce bin dokuz yüz seksen altı yılında İsrail Devleti kurulmuş ve bu terör devletini işgalci rejimi tanıyan ilk Müslüman ülke de maalesef Türkiye olmuştur. Küresel güçlerin taşeronluğunu yapan işbirlikçi yönetimler, Orta Doğu'daki savaş ve çatışma süreçlerinde önemli roller oynamak suretiyle İsrail'in bölgede güçlenmesine hizmet edecek çalışmaları ve faaliyetleri ortaya koymuştur. Körfez Savaşı, yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi, Irak'ın işgali, Arap Baharı süreci, akabinde devam eden Mısır'da yaşanan hadiseler ve Suriye İç Savaşı'nın asıl amacı bölgede İsrail'in varlığını güçlendirmek olmuştur. Bütün bu gelişmelerin sonucunda işgalci İsrail korunmuş, işgale karşı gelebilecek bütün otoriteler zayıflatılmış ve İsrail'e karşı gelebilecek bütün güçler tasfiye edilmiştir.
Gelinen süreçte işgal devleti saldırılarını arttırmış, Filistinlileri açlığa ve misket bombalarına mahkum etmiştir. Günden güne sınırlarını genişlettiği işgali ve katliamı tabiri caizse sıradanlaştırmıştır. İşgalci bu zulümleri yaparken, bu işgal operasyonları devam ederken, terör devleti Filistin'de çocukları, bebekleri, kadınları ve masum insanları katlederken, maalesef bu işgal devam ederken Türkiye bir normalleşme furyası içerisine girmiş. Bu zillet çerçevesinde de maalesef terör devletinin Cumhurbaşkanını Herzog'u Türkiye'ye davet etmiş. Bunun neticesinde törenlerle bu terör elebaşını karşılamış ve caddelere bu terör devletinin paçavraları asılmıştır. Elbette ki bu tavır, terör devletinin elebaşının Türkiye'ye getirilmesi, alay vala ile karşılanması, sokaklara paçavraların asılması terörü meşrulaştırmaktan başka hiçbir anlam ifade etmeyecektir. Bunu kabul edebilmemiz, bunu olumlayabilmemiz, buna göz yumabilmemiz ve bu tavra, bu tabloya suskun kalabilmemiz elbette ki mümkün değildir. Bu tavır işgali, katliamları ve Filistin'de yürütülen zulmü normalleştirmekten başka hiçbir anlam ifade etmez. Kıymetli arkadaşlarım, bakınız, yirmi üç Mart iki bin on üç günü Sayın Erdoğan yaptığı açıklamada Nisan'da Gazze'ye gideceğim dedi. on dört Nisan günü tarih kesinleşti. Mayıs sonu gibi Gazze'ye gideceğim demişti. yirmi bir Nisan iki bin on üçte A B D Dışişleri Bakanı John Kerry Erdoğan'a Gazze'ye gitme dedim demiş. on dört Mayıs iki bin on üçte de Sayın Erdoğan, Kerry'nin demeci hiç şık değil, Haziran'da Gazze'ye gideceğim demiş. on sekiz Mayıs iki bin on üçte de Haziran'da Gazze'ye gideceğim şeklinde üst üste beş ay içerisinde beş farklı açıklamayla Gazze'ye gideceğini söylemiş olmasına rağmen Üzerinden dokuz yıl geçmiş olmasına karşılık Erdoğan Gazze'ye gidememiş. Erdoğan İsrail'in korkusundan dolayı, küresel güçlere karşı çekincesinden dolayı Gazze'ye yaptığı açıklamalara rağmen gidememiş ve maalesef gidemediği gibi terör devletinin Cumhurbaşkanını da Türkiye'ye getirmekten, törenlerle karşılamaktan maalesef çekinmemiştir. İşte bu tablo bile aslında zilletin fotoğrafını açık bir şekilde gözler önüne sermiştir. Bakın şu harita. bin dokuz yüz kırk yediden bugüne İsrail devletinin Filistin topraklarını nasıl işgal ettiğini, Filistin topraklarının her geçen gün nasıl küçüldüğünü ortaya koyan bir fotoğraf, bir haritadır. Ve bu haritayı geçtiğimiz yıllarda Sayın Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler'in toplantısında bütün dünyaya göstermiş ve İsrail'in işgalini ortaya koymak ve Filistin'in yanında olmak bakımından bir fotoğrafı, bir retoriği ifade etmek bakımından bu fotoğrafı bütün dünyaya göstermişti. Ama bu haritada değişen ne oldu da? İsrail'in işgalinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın gösterdiği bu haritada hangi değişiklik oldu da dün terör devletinin Cumhurbaşkanı Herzog Türkiye'ye getirildi? Dolayısıyla burada esasen değişen hiçbir şey olmadı. İsrail'in tavır ve tutumlarında hiçbir değişiklik olmadığı gibi maalesef iktidarın Filistin ve İsrail'e dair tavır ve tutumları bakımından da en ufak bir değişiklik olmadı. İlk günkü gibi İsrail'e ve Siyonist güçlere en büyük itaat ve sadakatle Filistin yalnızlığa mahkum edilmiş, Filistin yalnızlaştırılmış. Maalesef terör devletinin bu işgalleri normalleşme adı altında işgalleri normalleştiren bir yaklaşım ortaya konulmuştur. Elbette ki bunları kabul edebilmemiz, bunları tasvip edebilmemiz mümkün değildir. Meydanlarda konuşmaya gelince mağdurun yanında, mazlumun yanında olduğunu söyleyenlerin aslında zalimlerle nasıl kol kola olduklarını işte dün gördüğümüz manzarada bizlere açık bir şekilde göstermiştir. Amerika Birleşik Devletleri'ne, Avrupa Birliği'ne, İsrail'e gösterdiğiniz teveccühün Binde birini bile Filistin'e ve İslam coğrafyasına gösteremiyorsanız yazıklar olsun size. Filistin için kürsülerden ses bombası atarken İsrail'le oturduğunuz, müzakere ettiğiniz, normalleşme adı altında atmış olduğunuz adımlar elbette ki tarihin Filistin'e bir ihanet çerçevesinde not aldığı, kayda geçtiği bir hadise olarak önümüzdedir. Şöyle bir bakıyoruz ki Filistin'de zulümler sıradanlaşmış. Doğu Türkistan'da zulüm ve işkence feryatları arşı titretme noktasına gelmiş. Hindistan'da Müslümanlara akıl almaz işkenceler yapılmaya devam ederken diğer taraftan Yemen'de insanlık açlığa ve sefalete mahkum edilmiş. Daha nice coğrafyada tarif edilemeyen bu mazlumların feryatları kalbi olan herkesin kalbini en acı şekilde elbette ki titretmektedir. Bunlara kayıtsız kalıyorken zalimlerle birlikte olmayı elbette ki normal karşılamıyoruz. Bunun neticesinde bir kere daha ifade etmem gerekir ki terör devleti İsrail işbirlikçileriyle birlikte zail olacak ve özgür Filistin elbette ama elbette ki kurulacaktır. Buna olan inancımız, buna duyduğumuz heyecanımız elbette ki sonsuzdur. Kıymetli arkadaşlarım, özellikle böylesi bir manzara önümüzdeyken ülkemizin yaşadığı iç meselelere dair, ekonomiye dair husus ve hadiseleri de ifade etmek isterim. Kıymetli arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde Cuma günü Tarım ve Orman Bakanı Sayın Pakdemirli görevinden af talebi çerçevesinde ayrılmış oldu. Bununla ilgili bazı paylaşımlar da yapmış olduk ki Tarım Orman Bakanı Sayın Pakdemirli'nin görev yaptığı süre içerisinde yaptığı en hayırlı iş, en hayırlı demeyelim, yaptığı tek hayırlı iş görevden af talebinde bulunmuş olmasıdır. Yani çiftçiler gitti Sayın Pakdemirli'ye kepek fiyatlarının pahalılığından şikayet ederken Sayın Pakdemirli kendilerine o halde kepek ekin demişti. Dolayısıyla tarımın t'sinden anlamayan bu yaklaşımın kabul edilebilmesi de mümkün değildir. Tarımın t'sinden anlamayan birisinin Tarım Orman Bakanı yapılması da elbette ki normal karşılanabilecek bir şey değildir.
Tabii bunun neticesinde Tarım Orman Bakanlığı görevine atanan Sayın Vahit Kirişçi'ye de başarı dileklerimi buradan iletmek istiyorum. Ancak bilmemiz gereken husus şudur ki isimlerin değişmesi, kişilerin değişmesi hiçbir anlam ifade etmez. Asıl olan zihniyetin, yaklaşımın değişmesi meselesidir. Temennim odur ki yirmi yıldan uzun bir süredir devam eden ve ülkemizde tarımı bitirme noktasına getiren, çiftçiyi iflasın eşiğine sürükleyen bu yanlış tarım politikalarından vazgeçilerek üretimi ve çiftçiyi destekleyen, tıpkı geçmişte olduğu gibi tarım ve hayvancılıkta kendine yeten ve ayrıca ihracatla da ekonomiyi güçlendiren bir ülke haline gelebiliriz. Bu temennimi de ifade etmek isterim. Ancak sadece geçen yirmi yıla baktığımızda bazı bilgilerle buradan tarımı kalkındırıyoruz iddiasının aksine tarımın nasıl bitirildiğini, çiftçinin nasıl iflasa sürüklendiğini hep birlikte şöyle rakamlarla görmüş olalım. Kıymetli arkadaşlarım, AK Parti'nin iktidara geldiği iki bin ikide tarımın gayri safi yurt içi hasıladaki oranı yüzde on virgül üç iken iki bin yirmi bir yılı itibariyle bu oran yüzde beş virgül altıya düşmüş. Bu bile aslında tarım politikalarının neye hizmet ettiğini açık bir şekilde gözler önüne sermiştir. Yine iki bin ikide toplam tarım alanı yirmi altı milyon beş yüz yetmiş dokuz bin hektarken iki bin yirmide bu rakam, yani toplam tarım alanı yirmi altı milyondan yirmi üç milyon hektara düşmüştür. Ziraat Mühendisleri Odası'na göre mera alanları bin dokuz yüz yetmişten iki bin on dörde yirmi bir milyon altı yüz doksan sekiz bin hektardan on milyon dokuz yüz seksen dört bin hektara gerilemiştir. iki bin ikide on yedi milyon dokuz yüz otuz beş bin hektar olan ekilen tarım alanı iki bin yirmide on beş milyon hektara gerilemiştir. Kişi başına tarım alanına baktığımızda ise iki bin ikide altı virgül iki dekarken kişi başına tarım alanı iki bin on sekizde bu rakam dört dekara gerilemiştir.
Elbette ki tarımda kendi kendine yeterliliğiyle övünen Türkiye, tarımsal alanda daha fazla ve artan bir şekilde dışa bağımlı bir ülke haline getirilmiştir. Dış ticaret dengesinde tarım ve hayvancılık ticareti aleyhimize dönmüş, cari açığın artışına etki yapan maalesef bir unsur haline gelmiştir. iki bin ikiden iki bin on dokuz yılında yılına tarım ve hayvancılık ihracatı dolar bazında yüzde iki yüz on dört artmışken, bu da doların artışına bağlı bir şekilde yüzde iki yüz on dört artmışken, aynı dönemde ithalat artışı yüzde dört yüz doksan olarak gerçekleşmiştir. Dolayısıyla bugün mazotun yirmi liranın üzerine çıktığı bir ortamda emin olun insanlar bu dönem topraklarını ekmeği dahi terk edecek bir hale getirilmiştir. Dolayısıyla mazot her geçen gün artmakta. Gübre fiyatları, yem fiyatları, ilaç fiyatları her geçen gün fahiş bir şekilde artmaktadır. Ve tarım sektörü bizatihi iktidarın uygulamalarıyla bile isteye bitirilme noktasına getirilmektedir. Kıymetli arkadaşlarım, iki bin iki yılında bir lira kırk sekiz kuruş olan mazot bugün yirmi üç liraya çıkmıştır. bir lira altmış iki kuruş olan benzinin fiyatı yirmi lira kırk beş kuruşa yükselmiştir. Yani artış yüzde binin üzerindedir. Yine iki bin ikide üç yüz elli dört lira olan D A P gübresi on bir bin liraya, iki yüz otuz yedi lira olan üre gübresi dokuz bin iki yüz liraya, iki yüz elli dört lira olan yirmi nokta yirmi nokta sıfır gübresi altı bin yüz liraya yükselmiştir. Yani artış yüzde iki binin üzerindedir. Dile kolay yüzde iki binin üzerinde bir artış gerçekleşmiştir. Rakamlar ortada. Bu artışlara rağmen bir taraftan çiftçinin üzerinde bu artışlar bir kambur oluşturmuşken maalesef hükümet çiftçiye en ufak bir destek dahi sağlamamaktadır. Dolayısıyla iki bin altı yılında çıkarılan Tarım Kanunu'nda gayri safi yurt içi hasılanın yüzde birinden az olmaması gereken tarımsal destekler iki bin yirmi iki yılına kadar her yıl geriye dönüp baktığımızda her zaman yüzde birin altında kalmıştır.
Sadece bu sebeple çiftçimizin iki yüz yirmi iki milyar lira destek alacağı bulunmaktadır. iki bin yirmi ikide de maalesef bütçeye baktığımızda bu rakam gayri safi yurt içi hasılanın yine yüzde birine yaklaşamamıştır. Dolayısıyla biz özellikle yeni üretim sezonu adına hakikaten bütün çiftçilerimizin adına endişeliyiz. Çiftçilerimiz bu maliyetler varken üretim yapamayız diyerek seslerini duyurmaya çalışmaktadır. Dolayısıyla burada yeni düzenlemelerin yapılması, çiftçilerimize mazot desteği başta olmak üzere, gübre desteği başta olmak üzere, elektrik fiyatlarının özellikle çiftçimizi büyük problemlere sevk ettiği hususlar da başta olmak üzere çiftçilerimize acil bir destek paketi açıklanmalıdır. Bu çerçevede kıymetli arkadaşlarım, özellikle yapılması gereken hususları da buradan ifade etmek istiyorum. Öncelikle çiftçilerimizin bankalara olan borçlarının faizleri acilen behemehal silinmeli ve geriye kalan borçların ham hali de mutlaka yapılandırma kapsamına alınmalıdır. Bu hususta biz özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bir kanun teklifi vermek suretiyle sahayı geziyoruz, çiftçilerimizle bir araya geliyoruz. Emin olun insanlarımız feryat ediyor ve bir ay sonra biz motoru çalıştırdığımız zaman, traktörü çalıştırdığımız zaman bu şartlar altında günlük traktörün çalışma maliyeti iki bin beş yüz liranın üzerine çıkacak. Nasıl olacak ekeceğiz, nasıl olacak onu biçeceğiz de satacağız şeklinde insanlarımız feryat ediyor. Dolayısıyla bugün yapılması gereken öncelikli hususlardan bir tanesi de vermiş olduğumuz bu kanun teklifinde de ifade etmiş olduk. Acilen e, çiftçilerimizin kamu bankaları ile kamu kurum ve kuruluşlarına olan borç faizleri silinmeli ve borçlarının yapılandırması acilen gerçekleştirilmelidir. Bu kanun teklifi mutlaka genel kurul gündemine alınmalıdır. Türkiye'de tarıma dair hassasiyeti olan, vicdanı olan bütün milletvekilleri bu kanun teklifimize sahip çıkmalı, destek vermeli ve özellikle üreticilerimizin bankalara olan borcunun faizi acilen silinmeli ve diğer borçları da yapılandırma kapsamına alınmalıdır. Dolayısıyla buradan da bütün milletvekillerini kanun teklifimize destek vermeye çağırıyorum. Bu davetimde ifade etmek istiyorum.
Elbette ki bununla birlikte son yirmi yılın faturasını göreve yeni atanan Tarım ve Orman Bakanı'na kesecek değiliz. Ancak tarım ve hayvancılıkta aynı hataların tekrarlanmaması adına kardeşliğin de bir gereği olarak, ülkesini seven bir vatandaş olarak da aynı şekilde Saadet Partisi adına önerilerimizi, kanaatlerimizi ifade ediyoruz. Her yıl düzenli bir şekilde Tarım Kanunu'nda belirtilen milli gelirin yüzde birlik kısmı tarım sektörüne mutlaka ayrılmalıdır. Tarım sektörüne hak ettiği önem verilmeli, üvey evlat muamelesi yapılmaktan vazgeçilmelidir. Beton yerine toprak, betonlaşma yerine üretim tercih edilmelidir. Rantın yerini adil bölüşüm almalıdır. İthalata dayalı tarım politikalarından derhal vazgeçilmelidir ve çiftçiyi, üretimi öncelemeli, Ar-Ge faaliyetlerini acilen desteklemeliyiz. Tarımı tarımsal sanayi ile birlikte geliştirmeli, ihracı yapılan ürünleri ham madde olarak değil, katma değeri daha yüksek olan işlenmiş ürünler olarak yapılmalıdır. Gelecekte yaşanması muhtemel, bugünlerde bazılarını gördüğümüz ancak gelecekte yaşanması muhtemel gıda, hububat ve bakliyat, tohum ve en önemlisi su krizlerine karşı gerekli hazırlıkları yapılmalı, gıda depoları, tohum ambarları kurulmalıdır. Suyun bir milli güvenlik unsuru olarak değerlendirilmesi gerekir. Bu çerçevede gerek tarımda da verimli kullanılması suyun acilen sağlanmalıdır. Gıda enflasyonu, stokçuluğu engellemek ve insan sağlığını korumak üzere tarladan sofraya kadar lojistik süreçleri iyileştirilmeli, ciddi denetimler yapılmalıdır. Tüm paydaşların dahil edildiği, sektörle ilgili önerilerin alındığı bir toplantı acilen düzenlenmeli. Bunun akabinde hem üretimi, ihracatı arttıracak, hem sektörü güçlendirecek, hem de üreticiyi koruyacak kapsamlı bir fındık kanunu hazırlanmalıdır. Diğer taraftan taban fiyatları. Bütün bu zamlarla birlikte düşündüğümüz zaman taban fiyatları şirketlerin değil, çiftçinin lehine olacak şekilde bu güncel her gün akaryakıt başta olmak üzere gelen zamlar göz önünde bulundurularak taban fiyatı belirlenmelidir. Özellikle mevsimlik işçi olarak çalışan tüm işçiler kayıt altına alınmalı.
Ve işçilerle üreticilerin ziraat odaları, tarım ve orman müdürlükleri aracılığıyla koordinasyonu sağlanmalıdır. Üreticiye ziraat odaları aracılığıyla danışma desteği verilmelidir. Ürün verimliliğini ve çeşitliliğini arttırmak amacıyla tarım birlikleri, ziraat odaları, üniversiteler, tarım ve orman müdürlüklerinin ortaklaşa koordinasyonunda Ar-Ge çalışmaları ve verimlilik üzerinde çalışmalar yapılmalıdır. Genelde ekonomi, özelde ise tarım alanında Dünya Bankası ve I M F gibi uluslararası sömürü kuruluşlarının dayattığı plan ve programlar acilen terk edilmelidir. Diğer taraftan Bill ve Melinda Gates Vakfı ile Tarım ve Orman Bakanlığı arasında sürdürülen ilişki acilen sonlandırılmalıdır. Ülkemizde Bill ve Melinda Gates Vakfı'nın faaliyetleri durdurulmalıdır. Gümrük Birliği Anlaşması'nın ülkemizin aleyhine olan ve özellikle tarım alanında büyük zararlar veren maddeleri yürürlükten kaldırılmalıdır. Özellikle insan sağlığını doğrudan etkileyen G D O'lu ürünlerin üretimi ve ithalatı acilen durdurulmalıdır. Başta şeker fabrikalarımız olmak üzere özelleştirilen kamu kurum ve kuruluşları tekraren kamulaştırılmalıdır. Diğer taraftan yeni ve alternatif pazarlar oluşturulmalı. D sekiz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı üyeleriyle yapılacak alternatif anlaşmalar ile Avrupa Birliği ve diğer batı kaynaklı ağır yük getiren anlaşmalar sonlandırılmalıdır. Bu önerilerimizi sıralıyoruz ve Sayın Tarım Orman Bakanı'na bir kere daha yapacağı bu minval üzere bu çerçevede yürüteceği çalışmalarında da başarılar diliyoruz. Son olarak kıymetli arkadaşlarım, özellikle sağlıkçılarımızın pandemi dönemi de başta olmak üzere bu son süreçlerde de yaşadığı ciddi problemlerle ilgili ve bir taraftan sağlıkçılarımız büyük bedeller öderken siyasi iktidarımızın maalesef sağlıkçılarımıza hakaretamiz açıklamalarında esefle, hakikaten ibretle karşılıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, ciddi zorluklarla uzun bir eğitim sürecinde büyük bedeller ödedikten sonra görev yapan hekimlerimizle ilgili bugünlerde talihsiz sözleri ve talihsiz açıklamaları görüyoruz. Bu ülkenin yetişmiş doktorlarına giderlerse gitsinler diyerek kapıyı göstermek en hafif ifadeyle nankörlüktür ve emeğin hiçe sayılmasıdır.
Salgın sürecinde ve halen ciddi fedakarlıklar göstererek görevlerine devam eden hekimlerin çalışma koşullarının iyileştirilmesi, ücretlerin makul düzeyde olmalar, olmasına yönelik haklı taleplerini görüyoruz. Hekimleri otuz altı saat nöbete mahkum etmek gibi sağlıkçılarımızı hakikaten insan onuruna yakışmayacak bir şekilde çalıştırmak elbette ki hem bizim açımızdan hem de sağlıkçılarımız açısından kabul edilebilir değildir. Geçtiğimiz aylarda hep birlikte hatırlayalım, Ankara'da bir hadise yaşandı. Hepimizi derinden üzdü, ülke olarak hepimizi yasa boğan bir hadiseydi ki geçtiğimiz aylarda otuz altı saat nöbetin ardından evine dönmeye giden Doktor Rümeysa Berin Şen trafik kazası geçirmek suretiyle hayatını kaybetmişti. Eğer bu durum bile iktidarı düşünmeye sevk etmiyorsa artık sözün bittiği, artık cümlelerin ve sözün hiçbir anlam ifade etmediği bir yaklaşım biçimiyle maalesef karşı karşıya kalıyoruz. Sadece bu hadise bile otuz altı saat nöbetin ardından evine aracıyla giderken trafik kazası geçirmek suretiyle doktorumuzun, sağlıkçılarımızın hayatını kaybetmesi meselesi bile yaşanan mağduriyeti göstermeye elbette ki yetecek düzeydedir. Bu talepleri dinleyecek, değerlendirecek ve gerekirse düzenlemeler yapacak olan bir merci ne haliniz varsa görün, giderseniz gidin diyorsa bu her şeyden öte vicdanını ve yönetim vasfını yitirmiş demektir. Bu anlayış milli eğitimdeki en büyük yükün öğretmen maaşları olduğunu söyleyen anlayışın ta kendisidir. Aslında bu ülkede en büyük yük doktor maaşları veya öğretmen maaşları değildir. Asıl yük ülkeyi yönetmek yerine hak talep eden bütün kesimlere diş gösteren yönetim anlayışıdır. Bu yanlışlardan da hükümetin bir an önce geri dönmesi gerektiğini buradan ifade etmek istiyorum. Biz sağlıkçılarımızın, sağlık çalışanlarımızın her zaman yanındayız. Haklı taleplerini her platformda dile getirmenin sonsuz çabası ve gayreti içerisinde olacağımızı buradan yine ifade ediyoruz. Ben bu duygu ve düşüncelerle e, hepinizi saygıyla selamlarken basın toplantımı da burada toparlıyorum ve teşekkür ediyorum. Sağ olun.